Günaydın canlarım. Bugün Waterfall şelalelerine gidiyoruz. Şimdi motorumuza bindik. Yola çıkıyoruz. Hadi ya Allah. Burada trafik İstanbul'dan beter. Her tarafta motosiklet, her tarafta araba. Trafik adım adım ilerliyor.
Evet, şelaleye geldik. İçeri girdik. Damgamızı vurdular. 20.000 rupimizi verdik. Ve işte mutlu son. Şelalemizin yanındayız. Şimdi birazdan aşağı doğru ineceğiz. Burada merdivenler bayağı bir dik. İnerken kolay iniliyor da çıkanların perte çıkmış. Burada da minik kuşlar yuva yapmış. Canlarım benim. O manzara harika. İnsanlar suyun içerisine girip yüzenler de var. Muhtemelen su soğuktur. Wow. Burada küçük çocuklar için bir havuz yapmışlar. Çocuklar eğleniyor burada. Wow. Girelim mi suya? Ne dersiniz? Emin değilim. Bir düşünmem lazım. Evet, Sırat Köprüsü'nden geçiyorum. Geçtik. Ops.
It's like when I put the videos in the lift. Oh, yeah, I remember that.
Şimdi ikinci Sırat Köprümüz. İnşallah başarıyla düşmeden geçeceğim. Evet, bunu da başardık. Hedefe doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Şu insanlar şu en üstteki yere çıkıyorlar. Oradan tam şelalenin dibinden fotoğraf çektiriyorlar. Hop. Çakılı taşlarda da yürümek zor.
Sonunda cesaret ettim, girdim. Şu an harika. Böyle şelaleye karşı minik bir havuz keyfi yapıyorum. Burada serin su. Harika. Evet, buraya elveda diyoruz. Şimdi buradan Teralang PirinçTarlası var. Oraya gidiyoruz. Görüşürüz sevgili şelale. Tegenungan ismi. Haydi bakalım. Buraya da girip burada serinleyebiliyorsunuz. Su güzel, soğuk. Şelale suyu, sıcak havada harika. Evet. Yola devam. Merdivenin dikliğine bakın arkadaşlar. Herhalde 50 derece falan, bayağı dik. Bu merdiveni çıkmak insanın nefesini kesiyor. Ay. Devam. Ağacı.
So there is a ginger. Ginger this come the root. This is how to make a tea, yeah?
Yeah.
And the yellow one is a turmeric. Also this is same the ginger. This come the root. This is how to make a tea, yeah?
Okay. Anlamadım. Anlayan çevirsin.
Yeah. And it's the coffee tree.
Bu kahve çekirdeği. Coffee. Yeah.
Yeah, but then this is still young, yeah? You already take, the color is red.
Okay.
So there, this lemongrass.
Ha, lemon.
Yes, lemongrass, and this how to make a tea also. And this a bee house.
Ha.
Here we have like a special honey. But the bee is a dangerous because this is stingless bee, yeah?
Evet, yes.
Yeah. Also this is a different taste honey. And this is sweet and sour honey.
Okay.
You know about the luwak coffee, sir? Luwak.
Luwak. Ha, yes, luwak cats.
Yes. The poor animal we process a coffee.
Yes, yes, luwak cats.
So, and this the bee. But it's okay, this is dangerous.
Hmm.
The taste sweet and sour honey, yeah?
Yeah.
So there, this the animal luwak. Because the animal is the eat bean coffee, like a coffee cherry, yeah?
Yes.
The animal, they eat only for the skin because the skin is sweet. The bean is just swallow and the process is stomach animal, and the poo we process a coffee.
Bu çocuklar kahve çekirdeklerini yiyip sonra pırtlıyorlar. Sonra onların pırtladığından çekirdekler kurutuluyor. Ondan sonra da kahve oluyor. Dünyanın en pahalı kahvesi olarak sunuluyor. Siz içer misiniz? Ben içerim. Sıkıntı yok. Domates nasıl oluyor zannediyorsunuz?
So there, this is our kitchen. This is how to process a coffee. This all traditional process.
Hello. Burada evet.
So, and this just a sample coffee bean from the animal.
Aynen. Hayvanın dışkısından çıkan çekirdek.
Yeah, but and this a long process.
Yes. Evet.
We take one by one and we wash until the clean. Pour the hot water.
Yes.
This a double clean.
Yes.
Finish the clean. We dry first for the sun and we put here. We roasting until the black color and smell is good until like this.
Evet, aynı kahve. Kahve kokuyor.
Yeah. And we put here, we grind it.
Burada da
This how to make it powder.
Burada da dövüyorlar. Toz hale getiriyorlar.
And
Eliyorlar. Good.
it's all traditional process.
Yes.
Your machine.
Burada da sıkıyorlar.
Yeah, sorry.
Kavuruyorlar.
<laughs>
Burada her gelene böyle tek tek açıklama yapıyorlar. İşleyişi, süreci.
So there, this is our store. We sell everything there. But I give you first a testing, miss. Hey, sir. Sorry. Later, finish your testing, you can check the store, yeah?
Okay.
You want to sit here?
Okay.
Şöyle pirinç tarlasına karşı oturalım bakalım.
Okay, so here we have a 14 product. What is start number 1, mangosteen field, until the 13 Bali coffee. I give you all of them for the pre-testing, like a small glass, small glass.
Yes.
Except the Luwak coffee, if you wanna try, you pay the 50,000 one cup because this is special coffee.
Okay.
You wanna try, sir, the Luwak coffee?
Yes.
This, yeah?
Yes.
One cup Luwak coffee and all the pre-testing I give you, yeah?
Vanan. Çeviriyle anlaştık. Buradan 1'den 13'e kadar ücretsiz. Bunu isterseniz 50.000 rupi, yani 100 lira. Ben de hazır gelmişken yani onları bedava içiriyorlar. Bari şunu da içelim de faydamız olsun yani. Evet. Ortam da böyle. Hello. İnsanlar çok güler yüzlü, tatlı. İşte pirinç tarlaları. Bir turizm cenneti Bali. Kokonat ağaçları kahvesiyle, yemesiyle, içmesiyle, insanların güler yüzüyle harika bir ülke yine. Şimdi kahve tatma seremonisine geldik. Şimdi burada 13 tane kahvemizi ücretsiz sunuyorlar. Sadece Luwak kahvesini söyledik ve geldi. Şimdi bu kedi boku kahvesinin tadına bakıyorum. Oh mamma mia. Bildiğin kahve. Bu nasıl oluyor? Bu kediler burada kahve ağaçlarının üzerindeki o kahve meyvelerini yiyorlar. Onları bağırsaklarında fermante ediyor. Ondan sonra pırtlıyorlar. Ondan çıkan dışkıları, kahve çekirdeklerini kurutuyorlar, temizliyorlar, kavuruyorlar. Ondan sonra toz haline getirip bu şekilde dünyanın en pahalı kahvesi oluyor. Şimdi bu kahvemi yudumluyorum. Ondan sonra da diğer tester kahvelerini yorumlayacağım. Şimdi şu kahvelerimizi deniyoruz. Şimdi şöyle şu kahveden başlayalım. Bu mangos meyvesinden yapılan bir kahve. Tadı güzel, tatlı. Şimdi şuna bakalım. Bu da turmeric denilen bir kahve. Böyle tarçınlı güzel bu da.
Bunu da beğendim. Bir de şuna bakalım. Bu neymiş? Limon. Aynen, limonlu çay gibi bir şey. Bu neymiş? Bu Rosella tea. Bu da bir tür meyve herhalde. Yani bu da pek beğenmedim. Bu Red Ginger. Biraz sonunda boğazımı gıdıklıyor. Buna bakalım. 6. Yok lan, bu kaçtı? 3. Yani evet, Red Ginger, öbürü Ginger Tea'ymiş. Bu Red Ginger. Ya işte bunlar kahve değil. Bunlar çay gibi bir şey. Ha. Şuna bakalım. Bunlar kahve. Ha, yukarıdakiler çay, aşağıdakiler kahve. Pardon. Evet, bu Coca. Bali Coca. 3, 6, 7. Evet. 8.'ye bakalım. Bu kahve nasıl? Çikolatalı. Ha. Coco. Coco Spice. 9. Vanilyalı kahve. Ha, evet. 10.'ya bakalım. Avokado. Güzel. 11. Ginseng kafe. Güzel. Evet, son 12 kokonat kahve. Bu biraz acı. Ve 13 Bali kahve. Ya güzel. Bunların içerisinde en çok sevdiğim şu oldu. Çikolatalı kahve. Diğerleri çay. Bunu da denemiş görmüş olduk. Evet, kahve denememizi, testimizi yaptık. Burada çıkıyoruz şimdi. Pirinç teraslarına gideceğiz. Pirinç teraslarında biraz gezeceğiz. Büyük bir teras. Hadi bakalım. Kediciğimiz para basıyor ya. Bir fincan kahvesi 100 lira kediciğimizin. Bizim evdeki kedi Mia. O devamlı masraf ediyor. Bak elin kedisini görüyor musun? Burada oturduğu yerde pırtlayarak para kazandırıyor. Mia, biz de senin kıçını toplamaya çalışıyoruz kızım. Mia, seviyorum seni kızım. Hadi görüşürüz. Evet, sonunda pirinç teraslarına geldik. Şöyle gösteriyorum. Hazır mısınız?
Muhteşem bir doğa sesi. Cırcır böcekleri. Su sesi. Harika bir görsel. Şimdi aşağı doğru bir inelim. Buranın birçok girişi var. Giriş ücreti 25.000 rupi, 50 lira. Burada damgalamıyorlar sizi. Elinize sarı bir fiş veriyorlar. Şurada yine luvak kedisi mi var? Ha, yok. Ops. Yani güzel bir su sesi. Oo, harika bir şey yapmışlar buradan. Böyle sular sıfır sıfır aşağı doğru akıyor. Burada luvak kahvesi yapıyorlar. Hello.
Hello. You want to try some coffee empty?
Thank you. Vallahi insan burada yaşlanmaz ya. Hatta bilakis gençleşiyor. Baksana abi, görüntüye bak. Buradan böyle devam ediyoruz. Burada meşhur selfie alanı burası. Şöyle oturayım bari, beni çeken kimse yok. Kendi kendimi çekeyim. Şlak. Burada salıncakçılar var. İş yok, yan gelip yatıyorlar herhalde. Ben burada 20 bilet parası verdim. Şey de verdiler de kimse de bir şey sormadı. Allah Allah. Parayı boşuna mı verdik anlamadım. Oo. İleride sallananlar var. Hadi bakalım. Yürü oğlum İsmail.
Ve burada yağmur da geliyor, gök gürlüyor. Şu görüntüye bak ya. Hay Allah. Emekçiler çarşı çalışıyor. Pirinç tarlalarını temizliyorlar. I love you Bali. Aynen. I love you Bali. Güzel. Her zaman merak etmişimdir. Pirinç nasıl yetişiyor? Nasıl böyle suyun içerisine tane tane koyuyorlar, sonra o nasıl nar gibi bir tanesinden 10 tane mi çıkıyor? Hala anlamış da değilim. Şu anda da bakıyorum ama bir şey anlamadım hala, nasıl olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Ama buralar hep böyle pirinç yetiştiriliyor. Şimdi sarı köprümüzden karşıya geçiyoruz. Anam sallanıyor. Buradan da asıl pirinçlerin yetiştiği yerler. Burada yetişmiş olan pirinçler mevcut. Sanırım evet. Şunlar evet pirinç. Tabii kökleri nasıl hiçbir fikrim yok. Sanki film karesinden alınmış bir görüntü gibi şu an. Jurassic Park'tayım gibi. Bu emekçi köylü kardeşim çalışıyor burada. Turistler de tadını çıkarıyor. Burada kötü bitkileri topluyor herhalde. Hello. Have a good day. Tek şeritli yol. Evet. Devam ediyoruz. Ya, muhteşem Instagram'lık resimlik bir alan. Doğal yaşam içerisinde hem köylüler tarlalarında pirinçlerini yetiştiriyor, hem de turistik, gerçek doğal bir alan. Yani turistlere özel şişirme bir yer değil. Hakikaten adamlar hem işlerini yapıyorlar hem de turizmden para kazanıyorlar.
Bayağı nemli şurada. Biraz yüzümüzü yıkayalım, biraz serinleyelim. Böyle tekrardan yukarıya doğru çıkıyoruz. Aşağıdan şuradan dolandık öyle. Kocaman bir alan. Şuraya gidip biraz oturup dinlenelim. Manzaranın tadını çıkaralım. Yağmur da yağacak gibi. Gök gürlüyor. Ah. Hadi bakalım. Oh. Şimdi manzaraya karşı da kendime şöyle bir tane banana juice söyledim. 20.000 rupi. Yani 40 lira. Bu manzara için bedava. Burası en üst kat. Yine bir uyuyan kedicik buldum. Merhaba. Ne haber dostum? Hı? Güzellik. Hı? Çok tatlısın ya. Çok tatlısın ya. Kulaklarını seni severim, kulaklarını. Kuzu. Kuzucuk. Hı? Şöyle kedimizin gözünden teraslara bakalım. Hı? Ne diyorsun? Güzel mi burası? Seviyor musun? Mutlu musun burada? Konuş bakalım. Mikrofona konuş. Evet dostlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Bali'den PirinçTarlası terasından herkese selamlar. Sizleri seviyorum. Sonraki maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.